Evet arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Diğer dört tane baskamız büyüdü. Bunlar da yeni yavrularımız. Biri sabuni baska, biri mavi baska. Mavi baska daha güzel bir baska ama yapı olarak, ama mavi baska renk olarak baskalarda pek tutulmuyor ama güzel olduğu zaman tabi rengine bakılmıyor. Bu da maşallah güzel bir baska. Ama anne baba biraz zayıf bakıyor bunu. Maşallah mavi baskıyı anne baba daha iyi bakıyor. Evet arkadaşlar, kuşları da göstereyim. Kuşlar havada. Kuşlar da havada uçuyor. Yaklaşık bir on yedi tane kuş havada uçuyorlar. Arkadaşlar, havada otuz beş derece sıcaklık var. Kuşları yeni açtım. Bayağı yüksektelerdi. Alçaldılar. Ya, tabii çok sıcak olunca çok kuşları kovalamıyorum. Burada su koydum. Burada yıkanıyorlar kuşlar. Evet. Abi bugün bayağı bir sıcak var. O yüzden pek kuşları kovalamıyorum. Kendileri ne kadar uçarsa gölgede geziyorlar. Evet.
Bunlar tabi az uçtu. Hemen ağızları açık kaldı. Hava çok sıcak. Ama diğer kuşlar sıcak olmasa yani on beş yirmi dakika bir açtık mı uçuyorlar yani. Sıkıntı yok uçmalarında. Tabii en uçan kuş bile sıcakta uçamaz. Sıkıntı. Beyin kanaması geçirir yani. Evet, kümesi açalım ki fazla uçmasınlar. Gel bakalım. Evet, kuşları açtık. En uçan kuş bile sıcakta nefes nefese kaldı. Bayağı bir sıcak var bugün. Artık akşama doğru kuş uçururuz. Daha kuşları uçurmam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Akşam bir video daha atabilirim. Baskaları çoğaltıyoruz.